Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size patlıcanlı hem pratik hem de nefis bir börek tarifi vereceğim. Dışı çıtır, içi yumuşacık, sadece üç yufka ile yapılan bu börek favoriniz olacak. Yiyenler bayılacak. Hemen tarife geçiyorum. Detayları, püf noktaları ve vereceğim malzeme alternatiflerini kaçırmamak için videoyu atlamadan baştan sona kadar dikkatli bir şekilde izleyip dinlemenizi tavsiye ediyorum. Dilediğiniz iç malzeme ile hazırlayabilirsiniz bu böreği. Patlıcanlı iç malzeme için ben orta büyüklükte üç tane patlıcan kullanacağım. Patlıcanlar büyükse iki tane kullanmanız yeterli olur. Alacağı şekilde kabuklarını soydum. Gördüğünüz gibi küçük küpler halinde doğruyorum. Doğradığım patlıcanların üzerine soğuk su ekliyorum. Bir yemek kaşığı da tuz ilave ettikten sonra şöyle bir karıştırıyorum. Üzerine bir tabak kapatıyorum. Bir kapak da olabilir ağırlık yapması için. Ve yirmi dakika patlıcanları bu şekilde bekletiyorum. Bu süre içerisinde beklerken ocaktaki yapım aşamasına geçebiliriz. Tavaya üç yemek kaşığı kadar zeytinyağı aldım. Bir tane küçük yemeklik doğradığım soğanı ilave ederek dört beş dakika kavuruyorum. Soğanı kavurdum. Şimdi bir tane doğradığım yeşil biberi, bir tane doğradığım kapya biberi ekliyorum. Yaklaşık dört beş dakika daha kavuruyorum. Biberleri de kavurduktan sonra bir tane kabuklarını soyarak küçük küpler halinde doğradığım domatesi ekliyorum. Biraz daha kavuruyorum. Patlıcan da tuzlu suda yeterince bekledi. Suyunu süzdüm ve süzgeçten geçirerek biraz yıkadım. Tavaya onu da ekledim. Diriliğini kaybedip biraz yumuşayıncaya kadar yaklaşık on dakika kavuruyorum. Evet, karıştırarak patlıcanlar yumuşayıncaya kadar kavurdum. Şimdi son olarak bir tatlı kaşığı kadar toz biber ve bir tatlı kaşığı tuzu ekliyorum. Karıştırıyorum. Ocağı kapatıyorum. İç harcı soğumaya bırakıyorum.
Böreğin sosunu da hazırlayalım. Çok güzel bir sos oluyor ve sonuç olarak da çok güzel bir börek yapıyoruz bu sosla. bir çay bardağı suyu, bir çay bardağı sıvı yağı, ayçiçek yağı kullandım. bir yemek kaşığı unu, bir yemek kaşığı sirkeyi ekliyorum. Pürüzsüz oluncaya kadar iyice karıştırıyorum. Sirke olarak elma sirkesi kullandım. Üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz. Evet, iç malzemede sos da hazır. Hepsini birleştirme aşamasına geçebiliriz. üç tane yufka kullanacağım. Her birini ayrı ayrı hazırlayacağım. Bir tanesi masanın üzerine serdim. Sostan biraz döküyorum. Fırça ile yayıyorum. Kenarlarını bu şekilde içe doğru katlıyorum ve katladığım kısımlara da sostan sürüyorum. Son katladığım kısımdan sonra da kare bir görüntü elde ettim. E, sostan dökerek fırça ile yayıyorum ve yufkayı dörde bölüyorum. Parçaların ortasına hazırladığım nefis patlıcanlı iç malzemeden yerleştiriyorum. Yufkaların köşelerinden böyle zarf yapar gibi, bohça katlar gibi de diyebiliriz. Böyle kapatıyorum ve kapattığım kısım altta kalacak şekilde tepsiye yerleştiriyorum. İlk yufkadaki işlem bitti. Diğer iki yufkaya da aynı işlemi uyguluyorum. İkincisini de serdim. Sostan döküyorum. Fırça ile yayıyorum. Kenarlarını katlıyorum. Yine sostan sürüyorum. Kare bir görüntü elde ettikten sonra dört parçaya keserek iç malzemeden yerleştirerek her birini kapatıyorum. Tepsiye yerleştiriyorum. Emek verdiğim bu videonun daha fazla kişiye ulaşmasını sağlamak için yorum bölümüne bir emoji de olsa yorum bırakırsanız çok sevinirim. Video ile ilgili veya kanalımla ilgili görüş ve önerilerinizi de yorum bölümüne yazabilirsiniz.
Hepsini tepsiye yerleştirdim. Son olarak üzerlerine yumurta sarısı sürüyorum. Biraz da susam serpeceğim. Kavrulmuş susam kullandım. Normal susam da kullanabilirsiniz. Veya çörek otu da serpebilirsiniz. Fırını yüz seksen derecede ayarlayıp ısıtmıştım. Isınmış olan fırına tepsiyi gönderiyorum. Altları ve üzerleri güzelce kızarıncaya kadar ve kabarıncaya kadar yaklaşık otuz otuz beş dakika pişiriyorum. Pişme süresi fırınıza göre değişebilir. Kontrollü bir şekilde pişirin lütfen. Videoyu izlemeye devam ederken beni hangi şehirden veya hangi ülkeden izlediğinizi, takip ettiğinizi yorum bölümüne yazarsanız sevinirim. Benim de bu videoda ilk defa karşılaşanlar için ben Eskişehirliyim, Manisa'da yaşıyorum şu an. Herkese Manisa'dan sevgilerimi ve selamlarımı gönderiyorum. Evet, nefis böreklerim fırından çıktılar. Çok güzel kızardılar ve puf puf kabardılar gördüğünüz gibi. Az önce de belirttiğim gibi istediğiniz iç malzeme ile yapabilirsiniz. Peynirli, patatesli, kıymalı, ıspanaklı ve ayrıca daha fazla yufka kullanarak daha fazla börek de elde edebilirsiniz.
Dışına döktük.
Patlıcanlı börek benim favorim. Gerçekten çok lezzetli oluyor bu şekilde. Mutlaka deneyin. Denerseniz, tadarsanız da olumlu olumsuz görüşlerinizi yorum bölümünde lütfen benimle paylaşın. Tarifi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla da paylaşmayı unutmayın. WhatsApp gruplarınızda paylaşabilirsiniz. Videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız varsa yorum bölümüne yazabilirsiniz. Abone değilseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Başka tariflerde ve videolarda görüşmek üzere.